D S K'de hoş geldiniz arkadaşlar, ben RaiveN.
Ben Atix, ben ben Atix, kanks, manks, kanks. Nasılsın bakalım?
Hoş geldin kanka, nasılsın?
Kankam ben çok iyiyim, ben çok mükemmelim şu an var ya.
Arkadaşlar bugün tekrardan Brookhaven'dayız arkadaşlar.
Görmem lazım.
Bugün Brookhaven'da ne yapıyoruz? Evet. Ee, Brookhaven'ın içinden geçmeyi, Brookhaven'ın gizli şehrini denemeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Bugün Brookhaven'da.
Bugün size özel bir sürü, yaklaşık beş tane olabilir belki, gizli yerlerimiz falan filan var.
Evet. Bir sürü. <laughs> Bir sürü.
<laughs> Arkadaşlar bugün gizli yerlere devam ediyoruz arkadaşlar.
Kanka.
Videoya başlamadan önce like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Değil mi kanks?
O zaman kankam videoya geçelim mi? Mükemmel gizemli yerler var arkadaşlar. Bunların hepsini size göstereceğiz. Hadi let's go.
Hemen videoya geçelim. Çok farklı bir şey bulduk arkadaşlar. Şimdi oraya doğru gidiyoruz şöyle arabamızla. Brookhaven sokaklarındayız gördüğünüz gibi. <laughs>
<laughs> Tokyo Drift kankam.
Bak şimdi bak kanka, aldım şu kızı, tamam bak aldım kanka. Arkadaşlar izleyin şunu.
Al al kanka.
Bak bak izle.
Güzel. Çevir. Çevir kanka, dön dön dön.
Çeviriyorum çeviriyorum. Basıyorum gaza basıyorum. Bas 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 bas. Beni çarpıyor.
Kanka ben yürüyecek
Baba bakalım baba baba baba. <laughs> Altta benim arkadaşlar. <laughs> Çok iyi bak. <laughs>
Arkadaşlar kaybettim, Atix'i kaybettim. Atix. Neredesin?
Kanka, kanka duyuyor musun beni? Beni duyuyor musun?
Kanka duyuyorum, ne, ne oldu?
Lan, lan bu zort kız mı ne? Var ya zombiye benzeyen salak bir şey. Lan oğlum mezara gömdü kanka beni.
Arkadaşlar ne oluyor? Brookhaven'ın en büyük gizemi bu.
Lan kanka beni mezara gömdü oğlum. Şşt lan yardım et, yardım. Alo. Harbi diyorum mezara gömdü.
Kanka nasıl? Kanka geliyor mezarlığa. Arkadaşlar.
Lan diri diri gömdü kanka, tabutun altında yatıyorum lan. Yardım et, bir şey yap, üstüme toprak var.
Hemen geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum, hemen, hemen geliyorum.
Kanka acil gel, acil gel, mezarlığa gel, çabuk gel, mezarlığa gel, çabuk çabuk bekliyorum.
Arkadaşlar mezarlığın gizemini çekecektik. Atix ortadan kayboldu. Mezarlığa çağırıyor beni. Ne oluyor? Hemen mezarlığa doğru gidiyorum. Bekle kanka, geliyorum hemen. Bekle. <laughs> Oğlum nerelerden gidiyor? Hemen geliyorum kanka. Yolu karıştırdım. Dayan. Arkadaşlar Zort Kız diye bir gize...
Kanka çabuk, dayanamıyorum.
Arkadaşlar Brookhaven'ın en büyük gizemi Zort Kız. Türkiye'de ilk kez biz çekiyoruz kanka.
Kanka içeri havasızlaşıyor, öleceğim, çabuk gel çabuk.
Kanka geldi, mezarlığın önündeyim, mezarlığın önündeyim. Ne oluyor burada?
Kanka, kanka bilmiyorum kız nereye gitti bilmiyorum, ben hiçbir şey göremiyorum şu anda.
Kanka Zort Kız'ın mezarlığı var burada.
Üstümde toprak falan var.
Kanka Zort Kız yazıyor mezarlıkta.
Kanka. Evet kanka zort kız var, beni gömdü. Beni soluna falan bir yere gömdü.
Aa kanka içeride ağlıyor. İçeride, içeride ağlıyor, ağlayan kız var kanka. Kanka ne oluyor?
Kanka göremiyorum ben. Ben bir şey göremiyorum kanka.
Kanka.
Beni gömdü kanka. Beni orada bir yere gömdü kanka. Beni mezarlardan birine gömdü. Yardım et. Bir şey yap.
Kanka neredesin? Bak.
Arapça bir şeyler yazıyor. Kanka tabutun içine gömdü beni.
Kanka ses geliyor. Kanka mezarlıktan ses geldi.
Kanka, ses, kanka, kanka kurtar, korkuyorum bak hadi. Hadi vallahi kurtar.
Kanka kız burada.
Kanka çok korkuyorum.
Arkadaşlar. Aa arkadaşlar hareket ediyoruz. Sakın bunu yapmayın arkadaşlar.
Kanka çok korkuyorum.
Sakın mezarlığa gelmeyin arkadaşlar. Sakın Brookhaven'da şu mezarlığa gelmeyin. Kanka peşimden geliyor. Kanka bu ciddi mi? Kanka kaçıyorum.
Kanka, kanka yap.
Kaçıyorum, kurtaracağım seni kanka. Kaçıyorum.
Kanka. Kanka bir şey yap, yardım et lütfen.
Kanka, kanka kaçıyorum.
O mezarlığın altında kaldım.
Kanka kaçacağım önce.
Kanka bir çözüm yolu, bir silah milah al, bir şey yap.
Kanka şu an beni takip ediyor.
Gel.
Ben kaçayım ondan, tamam mı? O peşimden gelmeye çalışıyor şu an benim. Sıkıştı bir yere kanka.
Kanka.
Kanka dolanıyorum etrafına.
Kanka bıraktım peşini.
Bekle kanka orada. Bekle kanka orada. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum kanka. Arkadaşlar hemen dolup gitmemiz lazım.
Bıraktım peşini kanka.
Arkadaşlar Brookhaven'ın en korkunç gizemlerinden bir tanesi bu.
Oo kanka.
DeAtis kurtarmam lazım. Hemen oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dolandım şöyle bir tekrardan. İnşallah gitmiştir bu arada. Sakın denemeyin arkadaşlar.
Kanka, kanka sesimi duyuyor musun?
Kesinlikle sakın. Kanka gelir tekrar geldim. Bulacağım seni kanka.
Kanka bir, şu an hiçbir ses yok kanka.
Neredesin?
Ortalık acayip sessiz. Bilmiyorum. Zombinin sesini falan duymuyorum. Ama yine de dikkatli ol.
Kanka tekrar geldim. Tekrar geldim tamam.
Şu üstümdeki toprağı alıp çıkacağım buradan. Lütfen.
Kanka neredesin sen? Burada mısın acaba ya?
Kanka, kanka bilmiyorum. Nereye gömdüğünü bilmiyorum. O mezarlardan birindeyim. Ha kanka buradasın.
Aa kanka buradasın.
Kanka kaldır beni, kaldır, kaldır beni, kaldır.
Kanka gel. Gel kanka gel kanka gel.
Oh kaldır.
Gel.
Çık çık kanka çık.
Zıpla kanka zıpla gel gel. Gel çabuk gidelim kanka buradan gidelim.
Oh kanka çık. Arabam var mı? Arabam var mı? Arabam var mı?
Atla kanka atla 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 atla.
Oh çık kanka çık. Çabuk çabuk gelmeden kaç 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 kanka.
Of arkadaşlar.
Bas Allah'ını seviyorsan bas kanka.
İnanılmaz gizemler var şu Brookhaven'da ya.
Arkadaşlar. Bu gizemi denemeyin arkadaşlar. Bu gizemi denemeyin. O mezarlığa gitmeyin kanka. Bas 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 oğlum bas, en uzağa git.
Kanka gittik gittik uzaklaştık uzaklaştık uzaklaştık.
Allah'ın varsa bas.
Arkadaşlar bu da böyle bir gizemimizdi arkadaşlar.
Oh kanka.
Brookhaven'ın en gizemli olaylarından bir tanesi.
Oh.
Mezarlıkta ağlayan kız zaten biliyorsun, mezarlıktan bir ses geliyor arkadaşlar. Onun hakkında bir gizem.
Kanka.
İnanılmaz bir şeydi. Atix'i kurtardım. İsterseniz diğer gizeme geçelim arkadaşlar. Gizemli yerlerimize geçelim.
Kanka yalvarırım diğer gizeme geçelim. Daha bunu da de- ben daha bunu denemiyorum arkadaşlar. Sondu.
Hadi bakalım arkadaşlar gizeme geçiyoruz. Arkadaşlar arabamızı atladık şimdi. Bir dahaki gizemimize gidiyoruz. Mükemmel bir video arkadaşlar. Bu videonun şerefine bir like, bir abone atarsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Oh.
Brookhaven videoları tam gaz devam edecek. Öyle değil mi kanks?
Aynen öyle arkadaşlar. Bu arada videonun açıklama kısmından Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Muhteşem, eğlenceli bir ortam var. Sizi oraya da bekleriz arkadaşlar.
Kesinlikle. Arkadaşlar şimdi e, bir ev almamız lazım öncelikle.
Linke tıklayıp katılın.
Bir tane ev alacağız. Hemen ev almaya gidiyorum şöyle kanka bizimle. Dönüyorum eve gidiyorum.
Kanka bir tane ev varmış, tamam mı? İstersen hikayesini anlatayım. Kanka bir tane ev varmış. Bu evin çatı katında belirli saatlerdeki aralıklarla kanka böyle bebek gibi bir tane kız kanka, tamam mı?
Ciddi misin kanka?
Böyle bir aniden beliriyormuş. Kanka hayalet gibi böyle beliriyormuş gidiyormuş. Beliriyormuş gidiyormuş böyle. Hızlı hızlı belirip belirip gidiyormuş kanka.
Cidden mi?
Biz de onu yakalamaya çalışacağız seninle. Evet kanka.
Kanka bir tane ev aldım o zaman ben.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şu evin çatı katına çıkalım, geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi evimiz burası bildiğiniz gibi. Şimdi yukarı merdivenle çıkacağız arkadaşlar. Merdiveni şuraya koyduk gördüğünüz gibi bak merdiven şurada. Şimdi arkadaşlar merdiven evin üstüne çatısına çıkıyoruz kanka.
Arkadaşlar merdivende
Karşıki apartmanda mı kanka? Kanka karşıki apartmanda mıydı?
Kanka karşıki apartmanda ya da bu apartman. Tam emin değilim. İkisinden birinde olacak. Gel bakalım. Önce bu evin bir apartmana çıkalım.
Arkadaşlar bir tane kadın çıkıyormuş sanırım bebeğiyle beraber de bebek çıkıyormuş bilmiyoruz biz de. Çıkalım kanka gel. Bakın buraya koyduk arkadaşlar merdiveni.
Kanka tam bilmiyoruz. Tam net bilgimiz yok ama değişik bir şey çıkıyor kanka.
Çıktım kanka etrafta yok.
Gel şimdi kanka. Kanka belirli saat aralıklarında geliyor. Şu an ortalıkta yok. Kanka biraz beklememiz lazım. Bu iş biraz sabır işi.
Bekliyorum. Oo kanka ses geldi.
Anan şey patladı kanka, korktum. Kanka korktum bir şey.
Bakın şu evin çatısında kim arkadaşlar?
Lan lan kanka karşıyı gördün mü? Karşıyı gördün mü?
Kanka çatıda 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 gördüm kanka, gördüm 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 gördüm.
Bak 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 bak. Bak bak. Yanıp yanıp sönüyor bak bak yanıp yanıp sönüyor.
Gördüm kanka, gördüm gördüm gördüm.
Gördün mü? Karşıya gördün mü?
Kanka korktum kanka, gel gidelim kanka gel.
Saat kaç? Saat on iki.
Vallahi gidelim kanka gel gel.
Arkadaşlar saat gece bir. Saat gece bir.
Vallahi gidelim kanka gel, buradan gidelim.
Gece bir.
Aşağı gel.
Kanka gel gel karşı eve gidiyoruz. Gel gel karşı eve gidiyoruz. Çabuk koş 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 yakalıyor onu.
Kanka gideceğiz mi oraya?
Gideceğiz kanka gideceğiz çabuk yakalıyor onu. Gitmeden kaçmadan yakalıyor.
Kanka gel çabuk o zaman, gel çabuk.
Koş koş koş.
Kanka nereye girdim ben ya?
Koş.
Aha geldik geldik. Kesme bile gerek kalmadı kanka, geldik.
Kanka.
Ha bu kanka bu evin çatısındaydı, gördün mü?
Arkadaşlar geldik. Gel kanka gel.
Bu evin çatısındaydı kanka, nasıl çıkacağız buraya?
Kanka dikkat ol dikkat ol dikkat ol. Dikkat ol kanka gel bu evden gerek mi?
Ha burası birinin evi ama.
O arkadaşlar kapı kilitli.
Giremiyoruz. Arkadaşlar kimin evi burası?
Kilitli kanka. Kanka bir lanetli bir tane ev bilmiyoruz arkadaşlar. Kanka eve girilmiyor.
Gittim kanka gel.
Oğlum yol yakınken geri mi dönsek ya bilemedim kanka.
Kanka gel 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 gel. Kanka gel.
Kanka ben biraz korkmaya başladım yalnız ha bak.
Kanka ben de korktum ama arkadaşlar bunu göstermemiz lazım arkadaşlar.
Yol yakın.
Bu gizemlerin altında bir abone bir like isteriz arkadaşlar sizden valla.
Arkadaşlar kimin eviymiş? Kimin eviymiş?
Çok memnun kalırız.
Arkadaşlar like atarsanız mükemmel olur.
Kanka ne oluyor içeride?
Kanka lan ne oluyor?
Bu Allah belanızı versin.
Lan deprem.
Ne yapıyorsunuz lan içeride?
Lan içeride hayalet vardı. Dur, yaz kanka şunları yaz. İçeride hayalet vardı yaz.
Oğlum içeride hayalet var siz lan. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? İçeride hayalet var, sizi kurtarmaya çalışıyorsunuz. Siz içeride öpüşüyorsunuz anasını satayım. Ne yapıyorsunuz?
İçeride hayalet var. Hayalet var içeride.
Allah sizin belanızı vermesin. Arkadaşlar gördünüz mü? Kovdular bizi ya. Hayaleti bulacaktık, bizi kovdular arkadaşlar ya.
Kaçın. Oğlum içeride hayalet var. Kaçın diyorum, kaçmıyorlar. Oğlum bunlar kendileri istedi lan. Bırak ölsünler kanka.
Arkadaşlar Brookhaven'da bizi görürsünüz arkadaşlar. Pe- kesinlikle peşimizden gelin arkadaşlar. Bu hayaletlerin peşine düşeceğiz arkadaşlar. Son gizem yerimize sizlerle beraber geçiyoruz şimdi.
Let's go kankam.
Arkadaşlar şimdi e, bu az önceki ağlayan kız vardı ya arkadaşlar. Onun oyuncağı var arkadaşlar. Bu kırık dökük evimiz var Brookhaven'da biliyorsunuz. O kırık eve gideceğiz şimdi. Orada onun oyuncağı var. Çok değişik bir gizem bu da arkadaşlar. Hemen onun evine doğru gidiyoruz. Bu kırık ev var ya. Fazla yaklaşmak istemiyorum. Uzaktan bakacağım şöyle birazcık. Bakalım uzaktan şöyle. Bir yoktur inşallah. Aa arkadaşlar görüyor musunuz? Anasını satayım, ne oluyor? Aa. Arkadaşlar size göstereceğim bebek bu işte. Bisiklet sürüyor dışarıda. Oğlum çok korkunç. Arkadaşlar yanına gideyim mi? Ne dersiniz? Yanına gitmeli miyim ya? Bizim peşimizden geliyor anasını satayım ya. Bir gideyim şunun yanına. Of, çok korkuyorum. Arkadaşlar kayboldu, ne oluyor? Aa, kayboldu arkadaşlar, bisiklet sürüyordu az önce burada. Ya çok değişik şeyler oluyor. Ne oluyor? Korkuyorum ya. Of. Vay anasını ya arkadaşlar. Ne yapayım, gideyim bakayım o zaman şu bebek orada mı hala? İçeri mi gitti acaba? Işınlandı mı? Ne oldu? Arkadaşlar bunun içinde olması lazım. Yaklaşırım yavaş yavaş. Ya çok korkuyorum. Aa burada arkadaşlar bakın. Bebek burada. Oyuncak bebek arkadaşlar bu. Bakın o ölü kızın arkadaşlar. Görmüştük ki orada apartmanın üstünde. Onun oyuncağı arkadaşlar bu. Sakın yanına... Aa!
Hareket ediyor. Hareket ediyor. Arkadaşlar Brookhaven'da ne olmuş böyle ya? Gizemler üstüne gizemler geliyor valla. Bu gizemleri hep birlikte çözüyoruz arkadaşlar sizlerle. Ya anasını satayım. Fazla oyun ula- şey yapmayacağım arkadaşlar, uğraşmayacağım ben bununla. Vallahi korktum şu an çünkü ya. Yeter yeter, gerek yok, tamam. Uzaklaşacağım ben buradan. Arkadaşlar bir daha da korkunç gizem çekmeyeceğim böyle ya. Cidden var ya. Başımıza gelmeyen kalmadı anasını satayım ya. Arkadaşlar yine efsane bölümün daha sonuna geldik Brookhaven.
Kankam bir şey söyleyeyim mi sana? Ter döktüm kanka, ter. Bu ter dökmenin şerefini arkadaşlar bir like bir aboneliği bize çok görmeyin. Vallahi kanka fena ter döktüm.
Arkadaşlar Brookhaven'da daha fazla böyle, böyle video istiyorsanız DeAtis kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Sizler için çalışıyoruz, uğraşıyoruz, video çekiyoruz arkadaşlar. Bu gizemlerin için bir like, bir abone. Başka bir şey istemiyoruz sizden.
Ayrıyeten de açıklama kısmından Discord sunucumuza gelmeyi de unutmayın.
Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
Mükemmel, kaliteli ve eğlenceli bir ortam var.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.